Öldüğünü kimseye söyleyemezsin ama herkes duyar. Bugün kavgam yok. Haksızlık karşısında sıktığımız yumrukları yavaşça Allah'a açıp kardeşlerimiz için duanın kıyamında olma derdindeyim. Ölümün olduğu yerde insan sessizliğe gömülmeli. Sessizlik ölümün zikridir. Sır biter, sayfalar çevrilir, derya dalgasını toplar, kıyıya vuranlar ayaklanır, yarım kalan cümlesini cennette tamamlar bir bebek. Anne eteğinden bir yağmur damlası gibi süzülür yaşamak. Yara bandını geriye sarar bir baba. Evladının elini yanağında ne zaman gezdirdiğini hatırlamaya çalışır. Ölüm insanın kalbini yakmaya en sondan başlar. Onu en son ne zaman gördün? Cevabı acıtıyorsa soruyu geçersin ama bir yolunu buluyor, hatırlatıyor bir melek. Nefesine dizdiği bütün sevdiklerini sana. Gitti. Buse'nin gözlerindeyim bugün. Kurtarılana kadar yan odadaki annesine seslenen Buse'nin sesindeyim. Hani çocukken meyve ağacına çıkarsın, düşeceğinden korkan bir annen vardır arkanda. Seni akşam ezanlarında eve toplayan bir annen. Sofraya oturduğunda bir bardak suyun annen. Taze ekmeği sana en güzel bölen anne eli değilse nedir? Bugün sofrasından bir tabağı eksilen, bugün virane olmuş evinin önünde dört evladını bekleyen Nilay annenin sesi dağlasın bizi. Oyuncak bebeğini uyutup ebedi uykuya dalan bebeğin ses vermeyişi gürlesin kalbimizi.